Mesaj görmek istemem. Yani ben mümkün olduğu kadar az vakit geçirmeye çalışıyorum elektronik cihazlarla. Boş bir ekran görmek isterdim.
Nazlı mesaj atmış mı?
Yüklü miktarda para olmasını isterdim. Böyle gelsin bol bol <laughs> hesabıma.
Aynı şey.
Sevgilimden günaydın mesajı. Evet.
Günaydın mesajı işte.
Yani bir mesaj olursa güzel oluyor. Pek başka bir şey olmuyor yani. Bir mesaj olursa güzel oluyor. Onun dışında pek güzel bir şey olmuyor.
Günaydın mesajı. <laughs> Kavga edeceğim bir konu görmek istemem mesela, öyle bir mesaj.
İlk e, sevdiğim birinden mesaj olabilir.
Kimse uyandırmasın yeter. Hiçbir mesaj görmek istemiyorum.
Ondan mesaj. <laughs> Diyormuşum. Yok şey ya, e, büyük ihtimal böyle e, o gün olacak programla alakalı şeyleri görmek isterim. Arkadaşlarımın yazdığı şeyleri falan. Böyle bir doluluk görmek isterim. Böyle, böyle açınca bir bomboş bildirim gelmemesi birazcık şey oluyor, koyuyor da. <laughs> Böyle bir doluluk isterdim. Öyle olurdu büyük ihtimal.
Günaydın sevgilim. Yani kız arkadaşımdan gelen bir günaydın mesajı.